Herkese merhabalar.
Selamlar.
Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün size daha önce gittiğimiz ve yeniden fırsatımız olsaydı tekrardan gitmek istediğimiz ülkelerle ilgili ilk beşimizi paylaşacağız. Bu aralar çok seyahat edemediğimiz bir dönemdeyiz ama biliyoruz ki bu dönem geçecek ve tekrardan görmediğimiz yerlere ya da tekrardan gitmek istediğimiz yerlere gidebiliyor olacağız. Çokça geçmişte yaptığımız seyahatleri konuştuğumuz için seyahat ettiğimiz ülkelerden hangilerine tekrar giderdik diye aramızda konuştuk. Video başlamadan önce de herkes ilk beşini belirledi. Cengiz ayrı telefonuna yazdı.
Evet.
Ben de ayrıca telefonuma yazdım. Sonra karşılaştırdık. Eğer farklı olsaydı hepimizin top 5'ini burada söyleyecektik. Ama birebir aynı çıktı. O yüzden aslında bunu <laughs> Miles for Dreams'in gittiği ülkelerin arasında tekrardan gitmek istediği top 5 olarak düşünebilirsiniz. O zaman başlayabiliriz.
Evet. Evet. O zaman geriye doğru gelelim. 5 numarayla başlayayım. Aslında ikimizin de 5 numarası sayabileceğimiz ülke Tayland. Tayland olmasının sebeplerinden benim için özellikle bir tanesi hem coğrafyası çok güzel. Bulunduğumuz coğrafya ülkemizin coğrafyasından biraz farklı. Kültürü çok farklı. Tayland bir de bizim için farklı bir anlamı da var. Çünkü ilk defa böyle Asya'ya yolculuk yaptığımız bir seyahat olmuştu Tayland'a gidişimiz. Benim çok şüphelerim vardı. Asya ülkelerinde nasıl, neyle karşılaşacağım, neler yiyeceğim gibi. Çok farklı bir deneyim oldu bizim için. O yüzden Tayland bu listeye girdi. Çok güzel sahilleri var Tayland'ın. Çok sayıda ada var, küçük ada ve bu adalarda pek çok imkan var. Otel, konaklama, sualtı sporları yapılabilir, şnorkel yapılabilir. Tayland büyük bir ülke. Bangkok'a inip oradan önce şehri gezip sonradan tropik adalara geçebilirsiniz. Hepimizin televizyonlarda izlediği, belki filmlerde gördüğü bazı adalar var. Bond Adası gibi, işte Phi Phi Adası gibi çok önemli adaları var. Gerçekten coğrafyası çok güzel. O yüzden bizim listemize girer Tayland mutlaka. Hem de bir diğer avantajı da fiyat olarak da bayağı uygun bir yer, uygun fiyatlı bir yer. Türk lirasıyla gittiğinizde aslında orada çok rahat yeme, içme, konaklama imkanına sahip olabiliyorsunuz. Tayland'ı ben listeye alıyorum.
Aynı şekilde ben de.
Tayland'dan sonra 4. sıramızda Maldivler var.
Evet.
Maldivler bizim için çok özel bir destinasyon. Çünkü balayında Maldivleri tercih etmiştik ve gidip gördükten sonra da aslında çok doğru bir karar verdiğimizi anladık. Çünkü Maldivler'de biliyorsunuzdur bir sürü ufak adacık var ve o adacıkların hepsi aslında birer otel demek. Ve o otellerde konaklıyorsunuz ve çevresinde yapacağınız hiçbir şey yok. Yani aslında tam anlamıyla ıssız bir adaya düşsem dediğiniz cümlenin içinde oluyorsunuz. Çünkü küçük bir denizin üzerine çıkmış kumul tepesi diye düşünün ve onun üzerine oteli kuruyorlar. Yani aslında ıssız bir adada sevdiğiniz kişiyle baş başasınız. Harika bir deniz var. Yeşillik, ortam, tropik ağaçlar çok güzel. Denizin altı çok zengin. Dolayısıyla aslında bir hafta ya da 4-5 gün, biz 5 gece konaklamıştık. Hani ne kadar zamanınız olursa olsun kesinlikle müthiş zaman geçiriyorsunuz. O yüzden Maldivler şu dünya üzerinde benim doğa anlamında gördüğüm en güzel yerdi ve gitmiş olmaktan dolayı çok mutluyum.
Ve geliyoruz 3 numaraya. 3 numarada da Endonezya Bali Adası var.
Bali Adası bizim 2017 seyahatimizin yıldızlarından bir tanesiydi. Çok çok beğendik. Tropikal bir ortam. Tekrar gitmek ister miyiz? Kesinlikle isteriz. Bali Adası küçük bir ada ama aynı zamanda çok da gezilecek ve görülecek yeri var. Biz yaklaşık olarak 12 gün kadar geçirmiştik Bali'de. Hatta Bali'nin yakınlarındaki Gili Adaları'nı da görme şansımız oldu. Çok güzel bir rota planlamıştık. Tüm detayları blogumuzda yazdık. Hatta YouTube kanalında Bali'yi detaylıca anlattığımız videolar var. Onları da izleyebilirsiniz. Bali bizim tekrar gitmek istediğimiz yerlerden bir tanesi. Biraz fazla popüler ama yine de güzelliğini koruyan bir ada kesinlikle. Neden Bali diye düşündüğümüzde yapacak aktivitelerin çok fazla olmasını söyleyebiliriz. Bir gün pirinç teraslarını geziyorsunuz, diğer gün maymun ormanlarını, bir sürü tapınak var ve her biri farklı. Çok farklı bir kültürü tanımış oluyorsunuz. Dinleri farklı, insanların yaşayışları farklı. Dolayısıyla gezilecek, görülecek çok fazla yer var ve Bali bu anlamda sizi kesinlikle tatmin ediyor. Bunların hepsi bizim Bali'ye gitmek istememizin sebeplerinden bir tanesi. Tekrardan görmeyi dört gözle bekliyoruz.
Ve 2 numaraya geliyoruz. 2 numarada da bu sefer yüzümüzü Avrupa'ya çeviriyoruz. Avrupa'da Norveç 2 numaradaki ülke bizim için gitmek istediğimiz yerlerden bir tanesi tekrar. 2018 senesinde Norveç'e gittiğimizde Norveç'in güney yarısını gezmiştik. Oslo'dan başlamıştık. Stavanger, Bergen ve oradan Ålesund'a kadar çıkan bir tur yapmıştık. Blogumuzda da bununla ilgili çok detaylı yazıları da bulabilirsiniz. O seyahatten ben çok keyif almıştım. Çünkü Avrupa'nın içerisinde muhteşem doğası olan yerlerden bir tanesi Şelaleler, doğası, yemyeşil doğası ve çok fazla trekking rotası var. Biz ilk defa bu kadar uzun trekkingleri Norveç'te yapma fırsatı bulduk. Orada pek çok önemli kaya var. Aslında ikonikleşmiş kayalar var. Çok sayıda bu türden yürüyüş rotaları mevcut Norveç içerisinde. Sadece bununla da kalmıyor. Bergen gibi çok tatlı kasabaları var. Flam gibi çok önemli noktaları var. Buraları da görebilirsiniz. O yüzden biz arabayla turlamıştık. Bizim için her gün yeni bir şehir, yeni bir doğa görmek demekti. Bizi çok eğlendiren bir yerdi. Tekrar fırsat verirse kesinlikle Norveç'e gitmek isterim. Ve bu sefer de Kuzey Yarım bölgesini gezmek isteyebilirim.
Aslında rotamızda, daha doğrusu planlarımızda olan bir kuzey ışıkları var ve bunun için Norveç listemizde olan ülkelerden bir tanesi. Yeniden gitmeyi dört gözle bekliyoruz. Şunu da eklemek isterim. Norveç'te dünyanın en iyi tren yolculuklarından olarak gösterilen Flam kasabasından kalkan Flam trenini de deneyimleme şansınız oluyor. Bu anlamda da sizi doyuracak bir rota aslında Norveç. Doğal olarak çok zengin olduğu için aslında kuzeyine de gitseniz, güneyinde de kalsanız gezilip görülecek olan birçok noktası var. O yüzden mutlaka tekrar gitmek istediğimiz noktalar arasında Norveç.
Ve <laughs>
<laughs> Listenin en başına geliyoruz.
listenin en başında aslında bizi yakından tanıyanların da çok iyi bildiği bizim tekrar gitmek için can attığımız noktalardan bir tanesi. Şimdiye kadar hep doğa ve doğal yerlerden bahsettik ama listenin bir numarasını biraz daha farklı bir ülke alıyor. Daha doğrusu şehirler alıyor diyeyim. Bir numarada Amerika var. Özellikle New York olmak üzere.
Biz Amerika'ya 2016 senesinde gitmiştik. 3 haftalık bir seyahat planlamıştık Amerika'ya. Çok kısaca rotamızdan bahsetmek gerekirse önce New York, New York'tan sonra Las Vegas, Las Vegas'tan sonra Los Angeles, Los Angeles'tan San Francisco'ya çıktık biraz daha kuzeye. Orada çok güzel bir Route 1 rotası var. Onu yaparak çıktık San Francisco'ya. San Francisco'dan sonra Türkiye'ye geri döndük. İnanılmaz güzel geçmişti. Yani her gününde ayrı bir atraksiyon, hala en unutamadığımız seyahatler arasında ve hala dört gözle aynı rotayı bile yapacak olsak tekrardan gitmek istediğimiz bir ülke Amerika.
Evet, ben de aynı fikirdeyim. Aslında Miami'yi de ekstradan görmüştük farklı bir zamanda. Ancak tekrar gidiyor olsam yine New York, Arizona, özellikle o Grand Canyon'un olduğu yer ve sonrasında yine Los Angeles ve San Francisco'yu tekrar görmek isterim. Çok güzel ve eğlendirici. Biraz bize hayallerimizdeki şehirleri, hayallerimizdeki o çizgi filmlerdeki, filmlerdeki şehirleri anımsattığı için çok keyifli gelen bir rotaydı. New York'ta da çok güzel vakit geçiriliyor. New York çok büyük bir şehir aslında. Bir haftada ancak gezilebilecek, belki de yetmeyecek kadar büyük bir şehir. O yüzden New York'u seviyoruz. Amerika'nın diğer noktalarına da gitmeyi tekrar dört gözle bekliyoruz aslında.
Bizim gittiğimiz yerlerden tekrar tekrar gitmek istediğimiz 5 ülke bu şekildeydi.
O zaman ekstradan bir soru sorayım. Şu an korona süreci olduğu için koronadan dolayı biraz zor hareket ediyoruz. Nereye gideceğimizi de bilmiyoruz. Yani korona bittikten sonra ilk nereye gideriz diye düşünüyoruz biz de. Ben de sana o soruyu sorayım. Korona bitse bu saydığın ülkelerden hangisine gitmek istersin ilk olarak?
Bu 5 ülkeden.
Evet, fırsat verilse ve neden? Koronanın nedenleriyle birlikte.
Korona bittikten sonra yani aslında şöyle, en çok konuştuğumuz özellikle son birkaç senedir diyelim. Açıkçası New York'u çok fazla konuşuyoruz. O yüzden ben New York diyeceğim.
Koronadan korkmadan mı?
Korona bitmişti. <laughs> Koronanın bittiğini varsayarak New York diyebilirim. Eğer koronalı bir hayatımız devam edecek olursa soruyu revize edebilirim. O zaman da sanıyorum ki Norveç diyebilirim.
Norveç. Evet, Norveç'te aslında bayağı insanlardan yalıtılmış bir şekilde gezilebilir. Çünkü çok büyük bir coğrafya. İçerisinde de zaten arabayla seyahat ediyorsunuz. Kendiniz hareket ediyorsunuz birçok yerde. Bizim yaptığımız rota böyleydi daha çok. O yüzden benzer bir şekilde gezip yine koronadan etkilenmeden seyahat edilebilir diye düşünüyorum ben de Norveç'e.
Norveç'le ilgili de şunu söyleyebiliriz. Bildiğiniz gibi Norveç biraz pahalı bir ülke. Ama bunun üstesinden nasıl geldiğimizi bu blogda tüm detaylarıyla anlatmıştık. Hatta Norveç seyahatimizin toplam maliyetini kalem kalem yazdığımız bir yazımız bile mevcut. Hem rotamızı hem de maliyet kısmını oradan okuyabilirsiniz. Bizim gezme şeklimizde Norveç'te tamamen Türkiye'den götürdüğümüz yeme içme üzerine kurulu olduğu için aslında çok da güvenli bir seyahat olur Norveç bu anlamda. Çünkü sadece kaldığınız yerlerde hijyenize dikkat edecek olursanız sonrasında bir problem yaşamayabilirsiniz. Yeme içme olayını kendiniz halledebilirsiniz çünkü. Ve dediğim gibi çok fazla kalabalıklara girmeden geziyorsunuz Norveç'te. Bu anlamda da bir artı olur açıkçası. O yüzden Norveç bu süreçte belki de parlayan ülkelerden bir tanesi olmaya adaydır.
Evet, Avrupa'da özellikle.
Evet.
Ama Avrupa dışı deseydim benim aklıma gelen bir diğer ülke tabii ki Maldiv olurdu. Çünkü <laughs> tamamıyla yalıtılmış adalardan bahsediyoruz. Bir adada belki 500 kişinin olduğu ve neredeyse diğer tatilcileri görmediğiniz, çok karşılaşmadığınız bir rota bile olabilir Maldivler.
Kesinlikle. Aklımdan geçmişti ama bütçeyi düşünerek <laughs> Norveç'i seçmiştim.
Bize fırsat verilse tekrar gitmek isteyeceğimiz 5 ülke bunlardı. Daha önceden tabii ki gittiğimiz ülkeler arasından seçtik bunları. Belki sizin de gitmek isteyeceğiniz farklı ülkeler olabilir. Yorumlara bırakırsanız seviniriz.
Videoyu beğendiyseniz beğene basmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Bizi Instagram'dan da takip edebilirsiniz.
Evet, MilesForDreams adresiyle hem Instagram'dan hem de blogumuzu takip edebilir. Oradan da bilgileri alabilirsiniz.
İzlediğiniz için teşekkür ederiz.
Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.